Arkadaşlar, arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kardeş videomuza hoş geldiniz.
Size bir şey göstermek istiyoruz. Bakın bu Samsung, gördüğünüz gibi Samsung'u böyle içi açıyorum. Görüyorsunuz düğmeleri var, şöyle tutuluyor. Ama ben bu Samsung'u parçalamak istiyorum. Bu bana ait bir şey ama parçalamak istiyorum. Nasıl yapacağım? Elinize bir keskin veya başka bir alet alın. Mesela tornavida gibi.
Reyhan sana bırakıyorum artık bu işi.
Tamam, birazcık aç.
Dur açalım şöyle. Buyur sana bırakıyorum.
Bakın bir de açıyoruz. Abi birazcık ben gözükeyim, çekil.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar size bunu kıracağım. Görüyorsunuz şunu. Şu ilk önce camından başlayalım isterseniz.
Olur sadece
Kırılmıyor. <laughs> Genellikle bunlar sağlam olmaz. İlk önce acaba çakma değil.
Çakma değil ha. Gerçek valla.
Gerçi köpek çakmadır. Biraz çakmadır.
Düğmelerden başlama, camı kıracağım. Camı kır lan.
Tamam ama düğmeler delik deşik oldu biraz.
<laughs> Telefon gitti.
<laughs> Telefon gitti, hayır kafa gitti zaten. Öf.
Bir de iki tane de ben vurayım. Ver.
İki tane sen vur bakalım kırılıyor mu değil mi?
Bir iki tane de. İki tane de ben vurayım.
İki tane de abimiz vuruyor.
Arkadaşlar cam şöyle biraz, bilmiyorum görebiliyor musunuz artık biraz.
Çizik çizik olmuş görüyorsunuz. Dur. Aa, abimiz vurmuş çatladı.
Arkadaşlar öyle de
Abi Samsung'lar genellikle biliyorsun kötü çıkar.
bir dakika. Kes.
Bu nasıl?
Bir dakika.
Keser getir bir de bakalım keserle deneyelim.
Aynen. Sen onu bırak bırak bırak, öyle olmayacak.
Allah Allah. Bu diye, niye sağlam abi? Gerçek ya. Abi bayağı bir sağlam çıktı.
Gel gel dur evet.
Oğlum kırılmıyor. <laughs> Bir deniyorum. Şimdi görüyorsunuz ki koca bir keserimiz var elimizde.
Keserdim.
Allah'ım yine kırılmıyor ya.
Ver.
Bu nasıl bir alet?
Arkadaşlar şu sivri ucundan vuracağım bak.
Arkadaşlar ben de sivri ucundan vurdum. Hiçbir şey olmadı telefonum. Aa, bu bayağı bir sağlammış.
Bayağı sağlam çıktı ya. Gel hatta dışarıda da bakalım ne diyorsun.
Tamam.
Bir deneyelim dışarıda.
Evet getir.
Taştan falan. Bu böyle olmayacak.
Arkadaşlar ya bu ne çıktı ya? Gerçekten de iyi bir telefonmuş diyorum ve geçiyorum. Bunu geçiyorum. Arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum bakın.
Gel Reyhan yine bir tane daha vuran da.
Bir dakika bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar niye diye soracaksınız, Samsung görüyorsunuz. Bakın burada iki tane daha Nokia'm var. Burada iki kullanılmamış Nokia var.
Ona, ama onlar çalışıyor.
Ama bunları kırmıyorum. Bunlar birazcık bozuk ama bunun düğmesi çıkmış ya da bunları kırmıyorum. Ben en sevmediğim yani Samsung'u kırıyorum.
Arkadaşlar ben bir daha şöyle bir tane birkaç tane daha vurmak istiyorum.
Dur şöyle.
Yani ben de biraz delmek istiyorum. Şu içimden sinir atmak istiyorum.
Gel ikimiz yapalım.
Ben biraz deldim gibi.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle görsün.
Aa, kırılıyordu.
Dur hele dur.
<laughs> Aa, bak delik deşik ettim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar göstereyim.
Olmazsa tam şu taraftan vurayım. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bakın o kadar vurmayla ne kadar çizik kırık.
Tabii tabii biraz içine göçtü.
Görüyorsunuz yani.
Tırnak şöyle takılıyor.
Aa, ama nasıl ya? Nasıl bu Samsung'lar çat böyle hafif bir vuruşta kırılır. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar bak böyle Samsung'ların eski modellerinden alın. Yeni modelleri bir teyzemde var. Onu almış hemen, tabii şey çakma falan da değil ha. Böyle almış böyle düşürmüş. Tabii böyle konuşuyor. Yükseklikten böyle düşürmüş. Kırılmış, pert olmuş ama çalışıyor ama
Bakın bu eski ama yine de yani.
acımayacağım.
Abi eski değil, bu geçen seneden kalma. Yine aynen. Bu geçen seneden kalma arkadaşlar.
Arkadaşlar ne, ne yaptın gel.
Geçen sene bir tane abla verdi bunu. Ne kaç senedir burada duruyor yani. Nasıl olur ya bu?
Yani gel bir iki tane de sen vur ya.
Arkadaşlar bakın sadece eksi A. Şu da okuldan gelmiyor sadece mi? Abi.
Yok sevmem.
He. Arkadaşlar bakın şurası ancak zar zor açıldı ya. Şuna bakın. Durun bir iki de ben vurayım ya. Belki.
Acıma. Vur.
Ya. Of biraz kırdım gibi oldum ama bakın şuna bakın yani.
Arkadaş.
Şuraları çıktı ama şöyle şu şekil çıktı. Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar ben acımıyorum artık.
Açam, açma yerimiz kaç senedir deniyoruz açılmıyor. Şimdi denedim açıldı işte. Bu kadar basitmiş diyor ki. <laughs> Bir vurduk mu açıldı.
Arkadaş böyle sivri ucuyla vuruyorum ha. Bakın.
Görüyorsunuz sivri ucuyla vuruyoruz. Ben şuna bir deneyeyim.
Gidiyorum keser getireceğim.
Bakın şöyle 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 bütün gücümle vuruyorum.
Çekil.
<laughs> Bir de keserle deneyeyim.
Arkadaşlar kesenden geldim. Bu sefer bakın.
Keser kırılacak kesin.
Kes.
Arka çıktı.
Arka gitti bu sefer.
Arka çıktı bu sefer.
Arka çıktı.
Arka normalde çıkıyor. Ben çıkartamazdım. Bir dakika durur musun? Arka normalde hiç çıkmaz.
Arkadaşlar acımayacağım artık.
Ama zaten burası telefonun arka katlığı yani çıkabilir. Bu, bu normal bir şey abi. Abi bu normal bir şey ya. O kadar vuruşta sadece bu mu? Elde ettik. Oha arkadaşlar bu kadar vuruşta onu mu elde edebildik ya? Bu zaten normal. Bu çıkar.
Bu içi.
Bir dakika.
Söken mi? Ne diyorsun orada?
Lan söksek mi diyoruz yani size göstermek için.
<laughs> Arkadaşlar.
Yani şuna bakın, bakın kablo çıktı, kablo içinden. O kadar şey ki. Tek bir kablo çıkıyor içinden, farkında mısınız? Kablo. Kısa bir kablo.
Arkadaşlar.
Abi şu kabloya bakar mısın?
Biraz.
Tek bir kablo çıktı. Kablo.
Arkadaşlar.
Kablo.
Ben pek fazla gösteremedim. Şöyle.
Aynen. Kablomuz çıktı yani, tek çıktıydı.
Sen, sen keserden sivri ucundan da ay çekişinden ben de keserim. Hadi vur. Sinirlendik. Telefon kırılmıyor madem. Biz kıracağız. Vur sen de. Ben de.
<laughs>
Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar.
Şuna bakın. Ama yine de güzel.
Aa, bir dakika bir dakika.
Abi bir dakika, bir şey göstermek istiyorum arkadaşlara.
Arkadaşlar bayağı bir
Arkadaşlar bakın, kamerayı görüyoruz şu an şurada. Şu kısımda.
bilmiyorum siz görebilir misiniz?
Aynen, bilmiyoruz. Siyah olduğu için pek fazla gözükmüyor.
Arkadaşlar arkadaşlar şuralar göçtü neyse.
Arkadaşlar. Aynen, bir de biz size dü- düğmeler çıkmıyor.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Aa, çıkıyormuş. Ben ters tarafa yapıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Düğmeler hala hassas. Allah. Olamaz yani bu kadar da.
Şunu kapatalım, düzgünce vuralım. Hadi yandan.
Çok sinirlendim ya.
Bir dakika, galiba bunun cam koruma kılıfı mı var?
Abi. Onda da öyle yapmıştık.
Bir dakika, cam koruma kılıfı. Arkadaşlar bunda cam koruma kılıfı var. Yani çıkartma vaham ne kadar cam koruma kılıfı vaham ne kadar sağlammış.
Neyse ama boşver. Arkadaşlar olmuyor yani. Aa abi şurayı dedim.
Arkadaşlar telefon ucundan kaldı.
Ben çıkartıyorum.
Kesin ucundan kaldı.
Arkadaşlar şuna bakın, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şuna bakın yani, o kadar hassas vuruyoruz ki.
Yandan acıma. Vur.
O kadar sert vuruyorum ancak bu kadar mı çıkıyor bundan? İnanmıyorum. Gerçekten de inanmıyorum. Abi bu gerçekten çok sağlam. Bakın cam kılıflı alın hep. Hep kılıflı alın arkadaşlar.
Yok la, cam koruma kılıfı da yokmuş. Ben öyle görmüş.
Ay cam kırma kılıfı yokmuş, biz yanlış bakmışız arkadaşlar. Özür dileriz.
Ama gerçek camı görüyorsunuz. Yani çok çıkartma istersen.
Gerçek camı görüyorsunuz değil mi?
Acık geçirmiş.
Hiçbir hasar yok. Çıksın boş. Hiçbir hasar yok.
Ya hayır.
Görüyorsunuz.
Biz yine bunu böyle bir dakika.
Ben vurayım. Geliyor annem, geliyor.
Salla.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.